Peki bu Nurettin Nebati'nin Ekonomi Bakanlığı'na getirilmesini siz nasıl yorumladınız? Mesela hani Berat Albayrak'ın tekrar böyle hani yeniden geliyor. Çünkü hani bir çok kısa süre önce
Yani
elbette arkadaşlıkları var, yemek yiyebilirler. Bunlar çok anormal şeyler değil. Bir fotoğraf, bakan yardımcısıydı.
Bakan yardımcısıymış zaten. Normal yani.
Bir yemek yedikleri beraber fotoğraf ve bunun üzerinden pek çok yorumlar da döndü.
Ben Berat Albayrak'ın bu kadar kötü adam ilan edilmesini anlamakta zorlanıyorum. Yani kimse onun kendiliğinden gelip de işgal ettiği bir koltuk söz konusu değildi. Ona o koltuk verildi. O da önce Enerji Bakanı olarak belli bir süre görev yaptı. Ardından çok başarılı görülmüş olmalı ki hala onun o dönemdeki yaptığı bazı şeyleri bugün bile Cumhurbaşkanı övüyor. Demek ki başarılı da olabildiği alanlar var Cumhurbaşkanı gözüyle. Öyle gördüğü için de Hazine ve Maliye Bakanlığı'na getirdi. Yani dolayısıyla Berat Albayrak'ın bu kadar yan gözle bakılacak bir isim haline getirilmesini ben anlamakta zorlanıyorum. Ha, başarısız olduğu için zaten affını istemiş, o da affedilmiş. Böyle bir sistem de Türkiye'ye geldiğine göre dışlanmış bir insan. Ben şimdi yeni gelen bakanın kendi özelliklerine bakmak lazım. Acaba o makamı işgal edecek liyakatte mi sorusunun cevabını vermek lazım. Ben doğrusu kendisini fazla tanımadığım için MÜSİAD'da geçmişte görev aldığı dönemden hatırlıyorum kendisini. Onun dışında bir bilgim yok. Umarım başarılı olur.
Olabilir mi? Yani işte hani ekonomist olmayan birisi ekonomi bakan, gerçi hani şimdi bu dönemde bir bakan dendiği zaman hani orada liyakat, ehliyet kuralı ilkesi geçerli.
Olabilir tabii.
Ama bu sistemde bir bakan değil de siyasi teknisyen olacağı zaten başından söylenmişti. Bir de şey var, belki hani ufak bir katkı, yani siz haklısınız. Berat Albayrak'ın bugün bu kadar hani kötü böyle ya da şeytanlaştırılması anlamsız da kalıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ali Babacan'a söylediği, sen bir bakandın ben imza attım dedi, bu sözünden itibaren bu da anlamsız kalıyor çünkü yani ekonomiyi düzgün yürüteceksin kurallarına göre deseydi eminim Berat Albayrak o kurallara, iktisat bilimi ne diyorsa, ekonominin gerekleri neyse onu yapacaktı.
Ya o dönemler yalnız
Ama Erdoğan ne diyorsa o yapıldığı için.
tabii yani şimdi iki dönem arasında fark var. Yani Berat Albayrak'ın talihsizliği bence aileden biri oluşu. Yani belki aileden biri olmasa o görevleri yürüttüğü dönemlere başka gözle bakardık. Başka türlü değerlendirirdik. Ama aileden birinin zaten atanması bence yanlıştı. Dolayısıyla da ona dönük değerlendirmeler hep o gözle, hep o ölçü kullanılarak bakıldı. Büyük bir talihsizlik bu onun açısından. Başarısızsa muhtemelen o da bunun altında ezildiği için başarısız oldu. Yani çok belirgin.
Evet.
Biraz tercih edilmiş bir talihsizlik ama. Kendisi de hiç istemiyorum dememiş.
Evet, yani biraz yani bazı makamlar siyasetin içerisindeyseniz kolay kolay reddedilmez.
<laughs> Yani o kariyeri boyunca.
Yani bakanlık öyle makamlardan bir tanesidir. Yalnız dönemler arasında yani ben şimdiki bakanların bizim anladığımız, benim Ankara'dan siyaseti izlediğim dönemde tanıma mazhariyetine kavuştuğum bakanlardan büyük bir farkları var. Şimdikiler Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi içerisinde atanmış olan bir bakanlar. Dolayısıyla kendi yetkilerini kullanırken daha büyük bir yetkinin etkisi altındalar. Öbür tarafta yani Ali Babacan'ın bakan olduğu dönemlerde bakanlar bakanlık yapıyorlardı. Kendi alanlarında bağımsız denilebilecek kadar özgürdüler. Nitekim ben Ali Babacan'ın değişik dönemlerdeki açıklamalarından biliyorum. Kendisinin bakan olduğu gerek ekonomiden sorumlu, gerek başbakan yardımcılığı, gerekse Dışişleri Bakanlığı dönemlerinde kendi görev alanına fazlaca müdahale ettirmediğini biliyorum. O bakımdan orada o zaman o bakanın aldığı, onunla birlikte diğer bakanların da aldığı kararlar eğer eleştirilecekse o bakanlara dönük olabilir. Dolayısıyla öyle bir dönemin bakanlarıyla ilgili eleştiriler onlara dönük olduğu gibi başarılar da şimdi Ali Babacan'ın kendisine dönük eleştirilere cevap verirken söylediği gibi kendilerine aittir. Dolayısıyla başarılı buluyorsanız o dönemin bakanlarını, o bakandır yani bunun başarısını paylaşmamız gereken. Ama bugün öyle değil. Bugünkü bakanlar zaten siyasi kimliğe sahip olmaları gerekmeyen insanlar. Hesap verebilecekleri tek bir kişi var. Meclis de yok devrede. Yani eski dönemde mecliste bakanlarla ilgili genel sorular verilebiliyordu. Dolayısıyla meclis onları denetliyordu.
Orada oturuyorlardı zaten mecliste her dakika karşı karşıyaydılar.
Ama tabii. Şimdikiler de belki oturuyorlardır diye bilmiyorum. Takip etmediğim için şimdiki durum nedir?
Sadece bir yani belli sürelerde geliyorlar. O çok az ama yani.
Yani dolayısıyla yani dönemler farklı. Bugünkü bakanlar Cumhurbaşkanının, daha doğrusu başkanın adamları ve başkanın adamları olarak görev yaptıklarının fena halde farkındalar. Ona göre davranıyorlar. Mesela Adalet Bakanı'na bakıyoruz. Gerçekten demokrat, hukuka Hukukun üstünlüğüne inanan bir isim olarak görüyoruz kendisini. Neden? Açıklamalarından. Ama uygulamalara bakıyorsunuz, pek bunlarla örtüşmeyen uygulamalar oluyor. Şimdi o görüşleri açıklayan insan bu tür uygulamaları nasıl yapabilir? Ancak bugünün özelliklerine uygun kendisinden beklenenleri yerine getirdiği şeklinde açıklanabilir. Onun için yani bugünkü bakanları buna Berat Albayrak da dahil değerlendirirken biraz farklı gözle bakmakta yarar görüyorum ben.
Şimdi bir anda böyle biz aslında hani dolar bir anda fırlayınca, bu faizler indirilince zaten bu bakan yardımcısının da aslında parlamasının da biraz bu sayesinde oldu. Aslında biz bunu planlı olarak yaptık. Bu bir ekonomik program. Biz böyle bir ekonomik program öngörüyoruz. Yani bizim için önemli değil dövizin yükselmesi, faizin düşmesi, işte istihdam artacak falan diye. Bu bir ekonomik programa çevrildi. Hatta Çin'i söylediği bir toplantıda, Cumhurbaşkanı kendisi ağzından söylemediniz ama bir kulis olarak böyle çıktı. Bu tartışılmaya da başlandı. Siz baktığınız zaman gerçekten de böyle planlı bir şey var. O yüzden bu rakamlar böyle gidiyor, bir tercih edilmiş bir program var mı gibi görüyorsunuz? Yoksa hani böyle bu bulunmuş, hani zaten durum pek iyi değil, en azından bunu böyle bir şey yapalım gibi mi? Sonradan bulunmuş bir şey mi?
Şimdi tabii haklı olan bir yakıştırma var bu olaya. Deniliyor ki yani 20 yıl madem çok iyi, güzel bir programdı, madem Çin olmak mümkündü, niye 20 yıl boyunca bu programı gündemde tutmadınız da bu doların 14 lirayı vurduğu bir dönemde bunu program haline getirdiniz, yeni bir model olarak sunuyorsunuz.
Denemediniz mi? Evet.
Ben haklı buluyorum bunu. Baktığım zaman da sanki bu tür bir yakıştırmayı kendi içlerinde tartışarak da bulmuş değiller. Bunu eleştirdikleri, suçladıkları, mandacı diye adlandırdıkları ekonomistler onlara hediye etmişe benziyor. Şimdi Türkiye'de işte bir program uygulanıyor. Bu programın sonuçlarını hep beraber yaşıyoruz. Birdenbire %40'a yakın 3 ay içerisinde devalüasyon oldu ülkede. Türk lirasının değeri düştü. Bunu anlamakta zorlanıyor ekonomistler. Yani niye böyle ısrar ediliyor? Yani bir şey yapıyorsunuz, işte faizi indireceğim diyorsunuz. Bunun denmesi bile hemen doların değerini arttırıyor, Türk lirasının değerini düşürüyor. Bunu bir defa söylediniz, denediniz. Diyelim bunu anlayamadınız ne böyle olduğunu. Bir daha denediniz aynı şeyi. Söylediniz ve o gün dolar tekrar yükseldi. Üçüncü defa söylemezsiniz. Ama 7-8 kere bu tekrarlandı.
Ve hala tekrarlanmaya devam ediliyor. O zaman ekonomistler başladılar düşünmeye. Bu başka bir şey olmalı. Yani bu kadar kör gözün parmağım gözüne tarzında bir şey yakıştıramadıkları için mutlaka bunun arkasında bir plan var, bir proje var, bir şey var. Belli bir şeyden hareketle yapılıyor. Bunların ekonomistleri olması lazım. Bu yanlışlığı mutlaka söylüyordur birileri diye düşündükleri için acaba dediler Çin usulü bir kalkınma projesine mi dönüştürdüler bunlar bu işi? Yani öyle bir şey yapacak. Çünkü ben özellikle bizim bildiğimiz merkez kabul edilen televizyon kanallarından çok YouTube üzerinden yayın yapan ekonomistleri izledim o dönem içerisinde. Ve gerçekten sözleri ağırlık taşıyabilecek konumda olanları böyle bir kuşku duymaya başladılar.
Yani bir rasyonelite ararken bir şey buldular. <laughs> Onlar buldu.
Onlar buldular bunu. Ve ben hemen bu falan diye buna bakarken biz zaten bunu bir yeni model olarak <laughs> düşünmeye başlamıştık.
Yok, hiç böyle düşünmemiştim ben. Aynen böyle olabilir.
Ama niye bizim de şeyi aldı ya Abdülkadir Selvi, şu hani şey Binali Yıldırım'ın oğlu hani testleri nasıl götürdü, hani valizde götürdü filan derken ertesi gün bir baktık. Bizim şey burada dalgasını geçtiğimiz konu ciddi olarak söylendi.
Dalga yani dalga değil, bu böyle gerçekten böyle olduğunu görüyorum ben, biliyorum.
Olabilir, evet. Gerçekten.
Dolayısıyla yani bu benimsenmiş durumda. Yalnız tabii Çin iyi bir örnek aslında. Yani baktığımız zaman gerçekten bugün dünyanı da Amerika'yı tehdit eden en büyük güç Çin. Fakat Çin nasıl bu hale geldi? Yani 6 ayda mı geldi? Şimdi Cumhurbaşkanı'nın ağzından, AK Parti sözcülerinin ağzından 6 ay sonra Türkiye'de iyi refah geleceğini duyuyoruz. Değil mi? Yani dün de bunu söylemiş Cumhurbaşkanı konuştuğu bir ortamda.
Evet.
6 ay içerisinde bu olacak. Çin'de bu iş 70 yılda oldu.
Evet.
Yani bunun 40 yılı ağır bir komünizmle geçti.
Ve tasfiyeler, kültür devrimi
Kültür devrimiyle geçti. O dönemde insanların beyinleri yıkandı. Her şeyi kabul edecek hale getirildiler. Sonra göreceli olarak bir rahatlama geldi ama belli bir kesime geldi. O kesim şu anda Çin'de bu ekonomik mucize diye tabir edilen şeyi gerçekleştirdiler. Ama onlar da şey altında, mesela Ali Baba'nın patronu olan ve dünyanın en büyük zenginlerinden Jeff Bezos'la yarışacak kadar önemli durumda olan kişi şu anda nerede olduğu bile bilinmiyor. Adamı birden yok ettiler.
kayboldu.
Yani ne olduğu belli olmaz hale getirdiler. Çin hala böyle bir ülke. Çin'de muhalif kişilerin barınması mümkün değil. Bu son 30 yıl içerisinde oldu. Şimdi Türkiye'yi bu hale mi getireceğiz ve sonunda bunun için bir 70 yıla ve bu arada Komünist Partisi kurulmasına, komünizmin Türkiye'de yani komünist gibi bir yönetimin Türkiye'de yerleşmesine, onun bir kültür devrimini gerçekleştirmesine, ardından da biraz göreceli olarak buna hiçbirimizin ömrü yetmez.
Kültür devrimi.
Yani sizlerin de yetmez.
Yetmesin inşallah.
Ama şey var Fehmi Bey, bu arada şimdi hani yanlış hatırlamıyorum yani 2073 şeyi var değil mi Erdoğan'ın?
<laughs> Zaten görmeyelim. 71.
2071
71.
2053, 2071.
2071.
271
Hedefleri karıştırıyorsun sen ama bu olacak şey.
Yok, matematiğim.
1071'in
Ha, tamam. Şimdi 40 yıl diyoruz ya bu Çin modeli. 40 yıl. Yani bizim tekrar 40 yıla ihtiyacımız var. Eğer Çin 70 yıl.
70 yıla 1949'dan beri 70 küsur yıl.
2021'deyiz. 40 yılı da eklediğimiz zaman yani 50 yılda 2071 oluyor.
Güzel. Öyle mi oluyor?
30 yıl dersek de 2000
2061 oluyor yalnız matematik olarak.
yok işte 10 yıl.
40 daha eklersek 20.
Yani işte 71 ama 30 yılda eğer olursa
Bir 10 yılda <laughs> gönlünüzden.
Kafadan. <laughs>
2051 filan 53 bu şeyler
Ama 6 ay deniliyor.
Seçimler var bir de yani.
6 ay
6 ay.
Belki
Niye 6 ay onu da anlamış değilim yani.
evet.
Madem 2023'te olacak seçimler Haziran ayında. Niye 6 ay denildi de bu kadar daraltıldı alan?
Daha erken olabilir mi seçim?
Yani bilmiyorum ben.
Öyle bir anlam geliyor.
Yani akla gelebilen şeylerden bir tanesi o ve hatta yine bu mandacı ekonomistler var ya, onların şeyi bu işin en fazla yani büyük bir patlamanın önüne geçilebilecek tarih olarak hemen önüne de işte en fazla Haziran, Mayıs'ı bile bekliyorlar ama en fazla Haziran, bilemediniz Temmuz, Ağustos gibi seçim yapılması gerektiği.
Evet. Peki genel olarak baktığınız zaman yani 20 yıllık bir iktidar var ve çok fazla sayıda seçim kazandı. Yani böyle çok yani ucu ucuna da kazandı, çok açık ara da kazandı. O yüzden de müthiş bir hem kendi taraftarında hem partililerde hem muhaliflerde hani bir şey yapıp kazanıyor. Yani çok sihirbaz gibi yani Cumhurbaşkanı çok başarılı bu konuda. Bir güven şeyi karşı tarafta da bir hayal şey ne diyelim bir pesimist bir bakışa neden oluyor. Burada şimdi baktığın zaman bu işte en son bir seçime daha gidiyoruz. Bu dönem daha mı farklı? Yani hani böyle çantadan bir tavşan çıkmayacak gibi mi görünüyor size yoksa yine de Cumhurbaşkanı çok yetenekli bu konuda ve bir şey yapar ve bu seçimi alabilir mi görünüyor?
Tabii şartlar çok olumsuz gelişiyor. Yani daha önceki seçimlerin ortamında karşı karşıya kaldığı iktidarın sorunların çok daha fazlası ve büyüğü şu sıralarda ekonomik alanda gerçekleşiyor. Dolayısıyla yani geçmişteki başarılar devam eder mi sorusuna eskisi kadar güçlü bir biçimde yani edebilir demek biraz güç.
Yalnız ben muhalefette böyle bir noktadan hareketle artık bunlar mutlaka gidecek rehaveti görüyorum. Yani tavşan benzetmesi, şapkadan tavşan çıkartma benzetmesi doğru bir benzetme. Her sorunlu ortamda AK Parti, özellikle Tayyip Erdoğan o sorunun üstesinden gelebilecek formüller üretmeyi başardı. En son örneğini tabii açıyorum.
Biraz açar mısınız Fehmi Bey? Çünkü rehavet dediniz.
Oraya da
Oysa çok çalışıyorlar yani çok zorluyorlar.
işte zorlamalarının sonucunda rehavete kapılıyorlar ve diyorlar ki biz karşısına kimi koyarsak kazanır.
Gidecek kesin.
Ha.
Şimdi baktığımız zaman 7 Haziran 2015'te bir seçim yaşadık ve AK Parti çoğunluğu kaybetti mecliste. Seçim sonucu oydu. Ama ne gördük ardından? Normal olarak anayasaya baktığınız zaman bir hükümet kurulması ve bu hükümetin mecliste temsil edilme hakkını kazanmış bütün partilerden alınacak bakanlarla oluşturulması gerekiyor. Oldu mu bu? Olmadı. Yani ne yapıldı edildi? Yine AK Parti hükümetinin devamı şeklinde algılanabilecek bir hükümetle hemen baskın bir seçim sayılabilecek 6 ay sonrasına seçim tarihi ilan edildi ve 1 Kasım'da bütün şartlar değişti. %50'ye yakın oy alarak daha önce 40'a inmiş olan oyunu tazeleyerek geldi yeniden AK Parti iktidarı. Şimdi bunu unutmamak lazım. İkincisi İstanbul seçimleri daha da yakında. Yani neticede Ekrem İmamoğlu seçildi ilk seçimde. Ama efendim 13 bin oyla bu oylarda sahtekarlık falan filan denilerek seçimin yenilenmesi kararını çıkarttırıldı. Yani böyle bir karar çıkartılır mı? 5 oy olsa, 50 oy olsa, hadi 100 oy olsa aradaki fark bunun üzerinde gidilebilir. Ama 13 bin oy fark vardı ve bu seçim yenilendi. Şimdi dolayısıyla şapkalar var. Yani sadece bu tür şapkalar değil, başka şapkalar da var. 7 Haziran'la 1 Kasım arasında yaşananlara baktığımız zaman orada da bir takım gelişmeler var. Yani siyasette kullanılabilecek unsurlar bir değil, iki değil, çok. Ve bunu en iyi bilecek olanlar başında da neredeyse bütün hayatının üçte ikisinden fazlası siyaset içinde geçmiş olan Tayyip Erdoğan biliyor. O bakımdan yani onu hafife almamaları lazım muhalefetin. Ve sanki
Onu hafife aldığını nasıl düşünüyorsunuz?
Bu kadar oy.
Mesela muhalefet aday profili belirlerken mi böyle bir...
yani ben sadece yapılanlara bakıyorum ve yapılan açıklamalara bakıyorum ve açıklamalar muhalefetin iktidarı, özellikle AK Parti'yi, özellikle AK Parti'nin genel başkanı olan Tayyip Erdoğan'ı küçümseyici, yani siyaseten küçümseyici bir havaya bürünmüş görünüyor. Yani nasıl olsa kazanacağız, nasıl olsa kaybedecek bunlar.
O kadar kolay değil bu iş. Yani
Bu kadar ekonomik, bu kadar böyle hani artık hani kriz bile değil, ekonomik buhran tanımlaması yapılıyor. Bu kadar kötü yönetim ve ilk defa 20 yılın sonunda AK Parti iktidara yakın kamuoyu araştırma şirketlerinin yaptığı araştırmalarda, anketlerde bile her geçen gün oy kaybediyor. 29'ların, 27'lerin hani kimi anketler bunu gösteriyor. Hal böyleyken yine de kazanma şansı olabilir mi diyorsunuz?
tabii olabilir. Yani neticede seçmenin kanaatleri seçimlere çok az kala oluşuyor. Yani bir defa AK Parti'nin
Burada aday, yani karşısına çıkacak adayın çok önem taşıyacak.
aday çok önemli tabii de ama yani sadece Cumhurbaşkanlığı seçimini düşünmemek lazım. Meclis için yapılacak milletvekili seçimlerinde de bir ezici çoğunluğun alınması söz konusu olabilir. Bir de yani birkaç milletvekili farkıyla muhalefetin meclise daha kalabalık gelmesi olabilir. Bunlar bu mudur arzu edilen? Yani bence arzu edilenin AK Parti'nin 2002'deki iktidara gelişindeki güçle muhalefetin gelmesidir. Ne yapmıştı AK Parti? 3'te 2 çoğunluğa sahip olmuştu mecliste. Neredeyse anayasayı değiştirebilecek bir çoğunluk bu. O bakımdan yani buna benzer bir sonucu doğuracak tarzda bir başarı. Şimdi baktığınız zaman kamuoyu yoklamalarına, evet AK Parti'nin oylarında düşüş var. Ama hangi partilere gidiyor bunlar? Kararsızlara gidiyor henüz. Yani ben karar verdim, artık benim partim AK Parti değil falanca parti noktasına gelmemiş seçmen. Her an geriye dönebilir. Sonra ekonomiye bakıyorsunuz, tamam güzel ama hala hükümet ve hükümetin kullanabileceği pek çok unsur var ekonomide, suni de olsa rahatlama hissini de uyandırabilecek. Yani neticede işte hesaplara katılan son açıklamalar ne? İşte memurlara beklediklerinden daha ileri maaşlarına zam, emeklileri rahatlatacak zamlar, 3600 ek gösterge, emeklilikte yaşa takılanların tekrar o takılmadan kurtarılması, bunları yapabilir. Ve daha önce rahatlatan bir takım mekanizmaları devreye sokmuştu. Kadınlara verilen çalışmadıkları halde paralar, onların baktıkları insanlar için onlara yine ödenen paralar, bunlar daha da arttırılabilir. Bunu sağlayacak mekanizma ellerinde, matbaalar çalıştığı takdirde para basılır ve netice itibariyle bunlar yapılabilir. Suni bir rahatlama ortaya çıkınca da insanlar bunu bir seçimden sonra bunun enflasyona döneceğini, hayat pahalılığının daha artacağını düşünerek karar vermezler ki o andaki rahatlıklarına bakarak karar verirler.
Yani.